altmış üçüncüsünü yapmak üzere hazırlandığımız Kurtdereli Mehmet Pehlivan Güreşleri inşallah kazasız belasız ve e, güreşlerde çekişme, rekabet ve saygı, fair play'in en üst seviyede olduğu bir güreş e, senesi olmasını diliyorum. Güzel güreşler geçeceğine inanıyorum. E, lig güreşlerinin finalinin yapılacağı bir yer. E, tüm Türkiye'nin gözü burada olacak. Tüm pehlivan arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Bu güreşlerin tarihinde en uzun ağalık yapan e, ağalardan birisi olarak e, bu güreşlere e, ivme kat, kat etmesi açısından iki bin on üçten bu yana yapılanlar çok kıymetli işler yapıldı güreşlerde. Güreşlerimizin sağlık e, içinde kazasız belasız yapılması temennisini iletiyorum.
Biz her sene bir önceki senenin eksikliklerini tespit edip, inanın yani beş ay altı ay öncesinden güreşlerin yapılmasından toplantılar yapılıyor, eksiklikler belirleniyor. Bunların bir an önce neticelendirip nasıl sonuca varılır, bunlar görüşülüyor ve en iyi, en güzel nasıl yapılır bunun tespitini yapıyoruz. İnşallah sağlıklı biçimde, kazasız belasız, aynen şu sesin duyulduğu gibi inşallah bir problem yaşamadan, e, yaparız diye düşünüyorum.
Düğünümüz, bir geleneği yaşatma sevincimiz, gururumuz, güreşlerimiz bizim. Biz bunları severek yapıyoruz, içimizden gelerek yapıyoruz. Şapka sayımız arttı. Kurtdereli Yağlı Mehmet Pehlivan güreşleri hayırlı olsun diyorum. Nasıl durumumuz?
Birçok güreşler yapılıyor ama bir tek bize mahsus olan güreşlerin yapıldığı yerde Cihan Pehlivanımızın kabri de olan tek yer burası. Karesi ve Balıkesir. Güreşlerimizin sağlıklı biçimde, güzel biçimde, kazasız belasız geçmesi dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Geleneksel Güreş Federasyonu kurduğumuz günden itibaren güreşi, yağlı güreşi geliştirmek için uğraşıyoruz. Allah yerinde dinlendirsin. Türk milletinin asaletini Atatürk'le özdeşleştirmiş ve ben her güreştiğimde Türk milletinin onurunu, şerefimi kendimde hissederdim, ona göre güreşirdim dediğinde yaptıkların kadar bu sözünü de beğendim. Türk sporcusuna, Türk insanına bunu düstur edinmesini istiyorum diye de Atatürk söylemiş. Burada Bizim pehlivanımızın naaşının başında da yazıyor. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağlık, sıhhat, afiyetler nasip ve müyesser eylemen için ve senin rızan için Lillahi Teala'l Fatiha.
Geleneksel altmış üç.